Merhabalar, ismim Doktor Volkan Kınaş. Obezite cerrahisi uzmanı olarak Samsun Büyük Anadolu Hastanelerinde çalışmaya devam ediyorum. Hastalarımızdan çok sıkça gelen bir soru üzerine cevap vermekte fayda olduğunu düşünüyorum. Mide botoksunu konuşalım istiyorum. Mide botoksu obezite hastalarında obezite cerrahisine alternatif olmayan, tekrar altını çizerek belirtmek istiyorum. Obezite hastalarında obezite cerrahisine alternatif olmayan bir yardımcı tedavi yöntemi. Endoskopik bir işlem olmakla birlikte işlem yaklaşık 10 dakika kadar sürüyor. İşlemin hazırlıkları da öncesinde yapılacak olan kan tahlilleri. Mide botoksunun herhangi bir komplikasyonu ve kontraindikasyonu yok. Botoks ilacına alerji haricinde. Biz işlemi 10 dakika kadar kısa bir sürede uyguluyoruz. Mide içerisinde 40 ayrı noktaya enjeksiyon yapıyoruz. Buradaki temel hedef yapmış olduğumuz 40 ayrı noktaya enjeksiyonla bir, mide asitinin salınımının azalması, ikincisi de tokluk hissinin sağlanmış olması. Mide botoksunun temel amacı hastanın daha az beslenmesini sağlamaktır. Daha uzun süre tokluk hissiyle yaşamasını sağlamaktır. Nihai hedef 8 ila 12 kilodur mide botoksunda kilo kaybı anlamında. Ancak hasta bağımlı, hekim bağımlı ve birlikte hareket edilmesi gereken bir süreç olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Ve uyum sağlayan hastalarımızda 25-27 kilolara kadar kayıplar gördük. Ancak 8 kiloda kalan hastalarımızda gördük kilo kaybı anlamında. Dolayısıyla bunu bilerek, obezite cerrahisine alternatif bir yöntem olmadığını da bilerek düşük kilo kaybı hedeflenen hastalarımızda mide botoksu alternatif bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Klinik çalışmalarımızda uygulamaya devam ediyoruz. Hemen hemen her hafta 7-8 kişiye mide botoksu uyguluyoruz. Hastanemize bunun için başvurmak isteyen herkesi bekleriz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan ve WhatsApp numaralarımızdan ulaşarak randevuyla buluşmamızı sağlayabiliriz. Herkese sevgiyle ve sağlıkla kalmasını diliyorum. Görüşmek üzere efendim.